Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla yine tekrar güncel okumalarla sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımızda aklımızdaki kişinin aldığı kararlar hem kendi hayatı hem genel anlamda bizimle ilgili hangi kararlar arifesinde hangi kararları almış, şöyle detaylı bir bakım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi zamansız zamana niyetleneceğim kolektif bir açılım olacak. Bu açılımlarda sizler kendi hikayenizde uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güzel bir açılım olmasını, almamız gereken bütün cevapları alacağımız farkındalık dolu bir açılım olmasına niyet ediyorum. Evet, harf kessem burada hep birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışalım. Harflerimi bu arada totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlere dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim bir tane daha Edirne'nin E'si. Üçüncü harfim Fransa'nın F'si. Dördüncü harfim Trabzon'un T'si. Beşinci harfim S ya da Ş harfi. Altıncı harfim Lüleburgaz'ın L'si. Yedinci harfim Zonguldak'ın S'si ve son harfim Kastamonu'nun K'siydi. Evet, bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, bir bakalım sizlerle. Bugünün beni dinleyen gönül dostuma işaret mesajı neymiş? İlk önce bir işaret mesajı alalım. İtibar ve yükseliş şöyle der. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi. Bu günün işaret mesajıydı. Peki bir de sizler de kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken farkındalık cümleniz neymiş? Bugün kendinizde keşfetmeniz gereken farkındalık cümleniz.
Evet, şöyle der. Hayat çantada keklik değil. Ne kolay, ne acısız, ne kayıpsız olmasını bekliyorum. Hayat sadece hayattır. Yaşanması gerekir. Tüm haklarınla, benliğinle ve coşkuyla. Üzüntünü bile coşkuyla yaşayacaksın. Hayatı kaçırma. Hayat ne de olsa çantada keklik değil dedi. Peki son olarak bir de sizlerle günün aşk mesajını alalım. Bugünün aşk mesajı beni dinleyen gönül dostuma ne söylermiş? Ay, empati kur ve şöyle diyor. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al, detayları etki altında kalmadan karar al, detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma ve empati kur dedi. Peki. Aklımızdaki kişi karşımızda olsaydı neler söylemek isterdi? Anlık ve güncel enerjilerde bize neler anlatmak isterdi? Hadi alalım bakalım. Der ki bazen saçma ve dengesiz davranışlarım ola-, olabiliyor. Üzerine alınma, sorun bende. Tüm kalbinle söylüyorum. Seni çok seviyorum. Beni arama. Eğer bir gün seni istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Son cümlesi de arkadaş olarak iyi biriyim. İlişki ve aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum dedi. Zaten ne demişti? Saçma ve bazen dengesiz davranışlarım olabiliyor. Üstüne kalbimle söylüyorum seni seviyorum derken beni arama, bir gün istersen ben ararım diyerek aslında ilk cümlesine saçma ve da, e, saçma ve dengesiz davranışlarının olabildiğini en başta söyleyebilmişti. Şu aralar oldukça tutarsız bir enerji içerisinde ilerliyor gibi diyebiliriz. <clears throat> Peki soralım, aklınızdaki kişi hangi kararları anlık enerjilerde almış? Aldığı kararlar kendi hayatıyla, sizinle ilgili her, her konuda aldığı kararlar, bir bakalım ne yönde?
Bakalım <clears throat> aldığı kararlar adına neler var? Şimdi ilk olarak şu var. Aklınızdaki kişi şöyle bir memnuniyetsiz, isteksiz, mutsuz, çocuk ruhlu, bazen gerçekten neye alındığını anlamıyorsanız, neye darıldığını ya da yaptığı tavırlar, gösterdiği hareketler, gösterdiği tutum veya davranışlar. Şimdi niye, ne gerek vardı buna, ne oldu dedirten tavırlar var ise, artı olarak kişi böyle bir çaba göstermeyip de her şeyi zamana yaydıysa, aman zamanı gelince bakarız, zamanı gelince olur, acelesi ne deyip de her şeyi ötelediyse, bu veya artık bunları benzer her durumu alabilirsiniz. Ee, yani genel anlamda aceleden kaçma, sabır ile sizi çok sınama, e, sabretmeyi kişiyle hatta öğrendiğiniz ya da deneyimlediğiniz süreçleriniz olduysa, kişi artık bir kere bu durumu bir bitirmek ve sonlandırmak istiyor. İlk aldığı karar bu. Bitirmeliyim, sonlandırmalıyım. Çok bir şeyleri zamana yaydım. Çok bir şeyler için emek, çaba sarf etmedim. Hep bir memnuniyetsizlik, hep bir isteksizlik veyahut hep benim istediğim, benim beklentim olsun diyordum. Çok kararsızlık enerjisi içerisindeydim. Hep bir karar vermekte zorlanıyordum, ikilemler yaşıyordum ya da karar verdiğimde bile o kararlardan kolayca cayıyordum. Sonuç itibariyle dengesiz tutumlar içerisindeydim. Bu yüzden e, sana karşı çok fazla adil olamadım. Yaptığım haksızlığının farkındayım. Bir noktada gerçekten hayatıma ilahi adalet de geldi. E, ilahi adaletin daha doğrusu işlediği süreçlerde yaşıyorum. Bundan dolayı artık e, kararsızlıkları bitirmek, bir şeyleri zamana yaymamak, artık e, senin sabrını da çok fazla sınamamam gerektiğini fark ettiğim bir süreçteyim. Ben adil olmak istiyorum. Hatalarım vardı, yanlışlarım vardı. Hatalarımı bir türlü toparlayamadım ya da hatalarıma bir türlü e, sahip çıkamadım. Hatalarımdan bir türlü ya da vazgeçemedim.
Artık e, hani bu durumlara ve sana karşı daha adaletli olma niyeti içerisindeyim. O teraziyi artık bir noktada dengede tutmam gerektiğini, bazı bitişleri ve sonlanmaları yapmam gerektiğini, kısacası hayatımda bir devri kapatarak başka bir devri başlatmam gerektiğini farkındayım. İşte bunun için ufak ve küçük bile olsa niyetler, adımlar, hissiyatlar ve ihtiyaçlar içerisine girdim dediği bir kararı var. Artık en güzel kararlardan biri olabilir ki kararsızlıkları bitirmek. Burada yine dengesiz tutum verdi. Söylediği konuşturma cümlelerinde de bu durumdan bir kere daha bize bahsetmişti. Dediğim gibi çok dengesiz ve tutarsız tavırları varken, neye ne zaman tepki vereceğini bilemiyorken veya hataya e, aklınızdaki kişi çok müsait veya açıkken böyle bir durum ya da durumlar yaşandıysa kişi bunlarla ilgili ciddi anlamda bir dönüşüm, bir değişim ve bir ufak da olsa e, böyle ani büyük adımlar belki gelmeyecektir kendi adına ama ufak da olsa bir adım neticesinde bir şeyleri ilerleteceğini ve bu adım bir noktada sizin için de gözle görülür olabileceğini savunduğu bir karar var. Kişinin diğer kararı o başa sürekli sardığı, hayatında olayları sürekli tekrar edip tekerrür ettiği ve kendisinin de kısır döngü içerisinde olduğu durumlar ve konular. Kişi şimdi bununla ilgili uzun zamandır bir kapana kısılmış gibi kendini hissettiğini, zihni ve düşünceleri arasında bir hapis varmış da kendini kapatmış da sanki dar bir bakış açısıyla önüne doğru bakıyormuş hissiyatı içerisine girdiğini söylüyor. Bu yüzden bu başa sardığı ve dengesiz tavır ve tutum sergilediği durumlar e, kişinin olgunlaşmasına ve kişinin kadersel sürecini yeniden inşa edip kendini kadersel bir döngü içerisinde baştan yaratmasına vesile olduğunu söylüyor. Kişinin yapacağı bir yolculuk, kişinin gideceği bir seyahat veya bir düzen değişikliği, hani sürekli başa sarıyor, olaylar tekrar ediyor, ne bileyim kendini bir kısır döngü içerisinde hissediyordu ya, işte bunlarla ilgili ilk önce belki de kişinin e, olduğu yerden uzaklaşmak, farklı bir şehire gitmek, mekan değiştirmek ya da bir seyahat, bir tatil, bu süreçte ona iyi gelmek, gelmesini istemek, bunlara yöneldiği, sanki bu süreçte biraz daha nefes almaya, biraz daha sağlıklı düşünüp sağlıklı kararlar almaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ve hani o kafese sıkı, kıs-, kafese kısılmışlık, dar bir bakış açısıyla kendini kapattığı döngüler ve dönemler tamamen hayatında bitsin istediği bir süreç içerisinde de ilerliyor diyebilirim. Aldığı bir karar, diğer karar yüzleşmeler. En güzellerinden biri bu. Kendiyle iç hesaplaşmalar yaptığı, kendiyle karşı karşıya geldiği, kendi Aynadaki yansımasını görerek kendinle yüzleştiği, bu durumda payına düşen süreci ciddi anlamda sorguladığı konular var. Çünkü çok üzüntülüyüm, sıkıntılar içerisinde boğuldum, ruhum daraldı, dert ve keder bir türlü beni bırakmıyor dediği bir süreç var. Bundan dolayı bir yüzleşmeyle çözüm odaklı olmaya başlamış gibi. Zaten romantik, zaten duygusal, aslında duyguları olan bir insan. Sevdim mi tam seven, o aşka, o yoğunluğa, o yoğun duygusallığa tam teslimiyet olan bir kişi. Ama bir o kadar da tam olarak duygularına hakim olan, bir şeyleri içinde yaşayan, kendini bu konularla ilgili kapatan bir yapıda olduğunu söylüyor. İşte bu yüzden çok sıkıntı yaşamış. Hani dengesiz tavırlar, dengesiz tutumlar, içinde olan hissiyatı ve duyguları çok rahat bir şekilde açığa çıkartamamak, işte bununla ilgili bir yüz yüze gelmek, kendinle ilgili iç hesaplaşmalar yapmak ve e, üzüntüleriyle ilgili artık çözüm odaklı olup o anahtarı eline alıp artık onu sıkıntıya, ilişkiyi sıkıntıya, hayatı sıkıntıya götüren her durumu bir netleştirip bir çözüme kavuşturmak istediği süreçlerinin olduğunu da görebilmekteyiz. Bir diğer karara, kişinin maske taktığı, iki yüzlü davrandığı, yüzüne, insanların yüzüne gülüp de arkalarından farklı düşündüğü, farklı konuştuğu, farklı yansıttığı durumlar bir. İki, kendiyle ilgili bazı durumları maskelemek. Çok zengin kendini göstermek. Tam tersi çok zengindir, çok düşkün kendini göstermek. Çok yalancıdır ama çok dürüst kendini göstermek. Olduğu durumdan farklı bir duruma kendini, kendinle ilgili bazı gerçekleri saklama, maske takma, işsizdir. En güzel yerde patronum, müdürüm demiştir. Misal veriyorum. Bunlar tamamen örnekleme. Bu ve bunlara benzer durumlar, maskelediği durumlar, sakladığı durumlar, iki yüzlü davrandığı durumlar. Kişi bunlarla ilgili pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması yaşıyor. Geçmişte yaptığı bir davranış ya da bu eylemlerden dolayı ciddi anlamda bir pişman olduğu süreci var. Hatta bu durumlar aranızı bozmuş. Hatta bu durumlar sizi bitirmiş olabilir. Ya da bu durumlar araya soğukluk, mesafe koymuş olabilir. Kişi şimdi bu konuyla ilgili bir pişmanlık içerisine girmiş ve değiştirmesi gereken kararlar arasında yer aldığını söylüyor. Neyse oyum, düşüncem neyse, hayatım neyse, işim de olabilir, zaman zaman işsiz de olabilirim. Zaman zaman gerçekten e, maddi olarak zorlandığım dönemler de olabilir, elimin rafa kavuştuğu dönemler de olabilir.
E, durumu kurtarmak için yalan konuştuğum veya keyfi yalan söylediğim durumlar. İşte bunlarla ilgili neyse olanı olduğu gibi yansıtmalıyım. Beni sevecek olan, beni kabul edecek olan, bana sahip çıkacak olan, bana inanacak olan bu şekilde inanmalı. Ee, düşebilirim, kalkabilirim, yükselebilirim. Cebimde hiçbir liranın kalmadığı zaman dilimleri de olabilir. Ama yine ben böyle ileride pişmanlık, mahcubiyet, üzüntü, duygu böyle saçma bir karmaşa içerisinde düşeceğime en azından ben doğruyu söyledim. Açık konuştum. Yanımda durup durmamak onların bileceği mesele deyip kendimi bir noktada artık refahlatma kararı aldım dediği bir süreci var. Bu da güzel bir karar. Hani e, her zaman deriz düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Hepimizin günü gününe uymaz. Hastalıkla da sınanıyoruz, e, parayla da sınanıyoruz, aileyle de, evlatla da, çocukla da, aşkla da hepimizin sınandığı farklı durumlar. Bazen böyle hani her şey üst üste mi gelir dediğimiz noktalar bile oluyor. Ama bu durumları maskelememiz, kendimizi olduğumuz dışında farklı bir birey olarak göstermemiz bizi o anlık kurtarır veya karşımızdaki insanı kandırıyoruz sanarız ama en büyük e, yanlışı, en büyük kandırdığımız kişi kendimizdir. Ve şu söze çok inanırım böyle bir konu açılmışken. Hani insan yalana kendini kaptırır. Bir iki söyleyin, inanın hani artık o olmuş gibi. Şimdi karşımızdakini çünkü o konuda ikna etmeye çalışıyoruz. Zaman içerisinde o gerçekmiş gibi biz de kabul etmeye başlarız. Bu hiç doğru bir hareket değil. Ki aklınızdaki kişi de bu konuda artık bir hayıflandığını ve kendini değiştirmesi gerektiğini e, söylediği bir karar içerisinde. Ve son olarak aldığı kararlar yine seçimler, seçim yapması gereken konular. Hep karşısına çıkan çok fazla seçenek var. Ama kendisi sanki hep bir yanlış olanı seçtiğini ya da hiç seçim yapmadığını, en büyük sıkıntı yaşadığı iki durumun bu olduğunu söylüyor. Yani önünde A, B, C seçeneği var. A, B doğru, C yanlış. Hep C'yi seçiyor. Hep yanlış yoldan gidiyor. Yanlış seçimler, yanlış kararlar alıyor. Ya da hani bir tanesini seçmesi gerektiği, seçim yapması gerektiği durumlarda da o seçimi yapmayıp erteliyor. Bir şeyleri askıya alıyor. Uzun zamandır böyle bir yapı içerisinde aslında ya kararlar almakta geri kalıyor ya da aldığı kararlar tamamen yanlış ve düzensiz bir şekilde tekerrür ediyor. Ee, bundan kaynaklı kişiye böyle hiç çaba göstermeyen, nasıl denir, hiç emek vermeyen, her şeyi böyle bekleme enerjilerini alan bir yapı nüksettiğini söylüyor. Beklemek, olayları zamana bırakmak, süre tanımak, acele etmemek, hep bir beklenti içerisinde uzaktan seyirci olmak, arada da harekete geçtiğinde yanlış kararlar almak. En büyük yaptığım beceriler arasındaydı ama artık diyor dümene geçmeliyim, direksiyona başına geçmeliyim. Artık bir noktada kontrolü elime almalıyım deyip aslında bu konulardan kendinin de şu aralar çok haz etmediğini, çok mutlu olmadığını, onu istediği sürece, istediği noktaya bu durumların getirmediğini ve bunlarla ilgili mutsuzluk ve pişmanlık içerisinde olduğunu söylüyor. Artık o beklettiği ya da beklediği her durumu direksiyonun başına geçerek kontrolü eline alarak bir şekilde yönetmeye başlamış diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin hem sizinle hem kendi dünyasıyla ilgili aldığı son kararlar bunlardı. Ben beğendim birçok kararı. Güzel kararlar var. Umarım da bu kararların zaten arkasında durabilecektir. Aldık, kabul ettik diyelim. Bütünün hayrına olsun. Birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bir de sizlerle, sizler için günün olumlama cümlesini alalım. Bakalım bugünün olumlama cümlesinde ne var? İlk cümlem, kendimi sevmeyi ve mutlu olmayı tercih ediyorum. İkinci cümlem, kendim olduğum için özür dilemeyi ve bırakmayı seçiyorum. Ve üçüncü cümlem, ben güzelim oldu. Aldık, kabul ettik, çok şükür de öyle oldu. Bizlere uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı, ilişki enerji çalışmaları, geri döndürme çalışmaları gibi çalışmalar almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni açılımla tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.